Avrupa Birliği demeyelim de, e, vergi beyannamesinin düzenli doldurulduğu, ademi merkezi Çıbatı toplumlarında diyelim. Şimdi bu vergi meselesiyle, yani vergi vermekle, cepten çıkan parayla denetleme arasında bence temel bir ilişki var. Bu yeterince Türkiye'de konuşulmuyor. E, Biliyorsunuz memlekette götürü üzerinden yüzde %70 dolayında cebinizden para çıkıyor ama ama denetlemenin hakikaten oluştuğu ülkelerde beyan üzerinden, beyanlama üzerinden vergi veriliyor ve Where is my tax money going sözünün arkasında bu var. Siz farkında bile değilsiniz ama para cebinizden çıkıyor. Bir kere bu hayati bir konu, bizim meselemiz değil ama bir kenarda dursun diye. Yani. Bunu bilelim. İki, hemen ihtiyaç tabii ki adem adem merkeziyet, bu e, Türkiye'de belediyeler, yerel yapılar, görüyorsunuz ne halde e, AKP'nin işte seçim şarkısı var, Recep Tayyip Erdoğan'ı söylüyor şarkı. Fakat AKP adaylarını sadece tek adamdan bahsediyor. O kadar aşırı merkezi ve hatta bir ülkeden bahsediyoruz, mal yani burası, e, mülk. Şimdi e, bu sistem, e, bir kere yani sistem burada dekonsantrasyon sistemi, yani işim çok ağır, ben Ankara'yım, al biraz işim sen yap diyor. Yani bakanlıkların il müdürlüklerinden bahsediyorum, belediyeler de aynı, belediyeler de aynı şekilde işliyor. Dolayısıyla yani yanılmayalım, burada bir e, demokratik falan bir yapı yok, sadece yoğunluğun dağıtıldığı, yani mülki toprak çok büyük mülk büyük. Türkiye büyük. Al sen ee, yap. şimdi bu yerel icraatın dengelendiği ve denetlendiği memleketlerde dolar, doğal olarak e, vergi adamının ve ademi için uygulandığı yerler. Burası öyle değil. Ne yapacağız? Ee, yoktan var edeceğiz. Fikret Toksöz hukukun ve haklarımızın ne olduğunu söyledi ama bence bunlar katiyen yeterli değil. Dolayısıyla üç nokta. Birincisi, bu yapılan projelerle ilgili bu memlekette daha pek yakası açılmadık konu olan düzenleyici etki değerlendirme yani regulatory impact analysis dediğimiz daha 1970'lerde Amerika Birleşik Devletleri'nde başlayan yavaş yavaş 80'lerde 90'larda Avrupa'ya yayılan işte buralara da çevre biraz, çevre yetkisel değerlendirmeyle gelen ama katiyen uygulanmayan e, değerlendirmenin e, yaygınlaşması ve yaygınlaştırılması eksik olması diye okuyorum. Kamusal alanda gerçekleştirilmesi düşünülen, kamusal veya özel her projenin karar ve uygulamasından önce, olumlu veya olumsuz muhtemel her çeşit etkisinin incelenmesi, bulguların kamuyla paylaşılması, icabında kamuya danışılması ve karar alıcılara ulaştırılması. Çok basit tanımıyla düzenleyici etki değerlendirme bu. Her şeye uygulanabilir gördüğünüz gibi. Çamlıca da, cami dahil, şaka söylemiyorum, Texas'ta geçenlerde bir e, protestan kilisesi yapılıyordu. Regulatory impact analizi yapmak zorunda kaldılar. Da i̇htiyar var mı yok mu? Neyi nasıl etkileyecek var mı? İki, e, bu yasalarda bir nebze var. Fikret Toksöz yeterince e, kullanılmadığından söz etti. Public consultation mekanizması. Daha Türkçe'de bunun karşılığı yok biliyorsunuz. Kabaca işte yeni üretmiş bir iki çalışma yapılıyor üniversitelerde. Kamuya danışma deniyor. Ama daha oturmuş bir kavram değil, dile yerleşmiş bir kavram değil bir kere. Çünkü burada kimsenin da, kamuya danıştığı falan yok. üçüncüsü de, işte onun etrafında dolanıyoruz zaten, bu icraat denetimi ve de öncesi için yani sadece icraat olduktan sonra onun denetimi değil öncesi için düzenleyici etki değerlendirmeyi de işin içine katacak bir template. Yani herhalde onun etrafında dönüyoruz ama bu e, kamunun yaptığı template veya çetele değil. Yani bizim yapacağımız, yapmamız gereken bir çetele bu. Bir arayüz yani kamunun stratejik planına işte şimdi yapacakları stratejik planın bir nevi bir anlamda arayüzü çünkü orada her şey yok. Yani işte adrese bir bir parçası olabilir. Buna İstanbul çetelesi diyorum ama İstanbul çok büyük, bunu küçük çeteler haline getirmek lazım ve her ilin, her mahallenin belki bir çetelesi olması lazım. Dördüncüsü de tabii taşıyıcı altyapının illaki web sitesi olmasında büyük fayda var, başka de olmaz. Öyle bir seçenek yok, yerel izleme olabilir adı. Bir örnekle bitireyim. Bu Channel tanıdığınızı bilirsiniz, İngiltere ile Fransa arasındaki marşın altından giden. Bu <laughs> 1985'te daha Avrupa Birliği'nin çevre etki değerlendirmeyle ilgili yönergesi daha müsvedde aşamasındayken yani draft aşamasındayken yapılan 3000 sayfalık bir çalışma Sadece başlıklarını sadece okuyup Bitireyim size. Yani orayı kazmadan önce neyi kaile almışlar? Topografya değerlendirmesi, yeraltı suları ve hidrojeoloji, toprak e, e, kalitesi ve tarım, karasal ekoloji, kıyı hidrografisi, deniz ekolojisi ve balıkçılık, arkeoloji, mimari miras, insan yerleşimi ve recreation rekreasyon, enerji altyapısı ve iletişim, su ve gaz altyapıları, enerji tüketimi, dizayn ilkeleri ve görsel etki, taşıma ağları, ses ve titreme, yayın kalıntıları, hava, su ve tahribatla atık. atık 3000 sayfalık bir rapordur. Bir, bir şaheserdir ve bu rapordan sonra çanıltılanma yapıldı. Darısı başımıza sağ tamam. olun.